Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber saçlarımı griye boyadım videosu çekiyoruz. Aslında tamamen boyatmayacağım saçlarımı. O sadece böyle iki üç teline falan böyle aralara gri yaptıracağım. Şu anda Salon E'deyiz, Hasan abinin dükkanında. Çok heyecanlıyım cidden çünkü ilk defa boyatacağım. Yanacak mı yanmayacak mı bunun hakkında hiçbir bilgim yok. Ama dibine değmiyormuş, böyle bone taktıracağım. Üstüne tığla falan diyecekler araya atacağımız için. Yanmayacağını ümit ediyorum saçımın. İnşallah bakalım, şu anda çok heyecanlıyım. Birazdan boyaya geçeceğiz.
Saçların yanacak mı?
Hı?
Saçların yanacak mı?
Bilmiyorum, inşallah yanmaz vallahi da e, diplerine şey yapmayacağız zaten arkadaşlar. E, en yani hepsini boyatmayacağız. Aralara attıracağım. Nasıl bir şey olacağını ben de bilmiyorum o. Umarım bir şey olmaz. Benim saçım zaten açık bir renk. Bakalım yakışır mı sence kral?
Vallahi nasıl bir şey çıkacak bilmiyorum. Full böyle alıştık ya sana.
Hiç hiç. Ha?
Full böyle alıştık ya sana. Bilmiyorum.
Aynen, ilk defa saçımı boyatacağımdan heyecanlıyım. Şimdi boyayı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Hasan abiyle beraberiz. Ee, saçımı birazdan boyatmaya başlayacağız. İşte aralara böyle gri falan yaptıracağız. Tamamen yaptırmayacağız daha demin de dediğim gibi. Hasan abi sence yanar mı saçım acaba?
Kanka yandı. Yandı.
Yandı mı?
<laughs>
Vallahi. <laughs> Yanabilirmiş arkadaşlar.
Yani yüzde elli yüzde elli mi?
Ya yanmaz abi.
Yanabilir mi? Tamam, üç yüz bin like gelirse yanmasın. <laughs> Olmaz mı? Ne diyorsunuz Derya Hanım, yanabilir mi?
Olabilir abi.
Yanabilir.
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 Göz yanabilir mi? Yansın mı? Yanmasın. Arkadaşlar çok güzel bir e, tekniklerle, çok güzel açılarla İbrahim Eraslan, Eraslan, Arslan.
Arslan abi.
<laughs> İbrahim Arslan'ı sizlerin karşısına gri olarak göndereceğiz. Çok güzel bir gri gölgelendirme yapacağız. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Ne diyorsun lan? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bu arada Instagram'a hikaye attığımda e, saçlarını saçlarım gri yapayım mı yapmayayım diye yüzde elli altı yapma gelmişti ama ben yine de yapıyorum, Hasan abime geldim yine.
Kardeşim bize güvendiğin için teşekkür ederiz. İlker ne zaman geldin ya? Hoş geldin kanka.
Ben geleli iki hafta oldu abi.
<laughs> Gel bakalım gel. Gel. Adam kaçaktı abi. Yaklaşık beş aydır yoktu. Kendine bize özetmişti. Sakaryalardayım dedi. Video çekiyorum dedi. Onu dedi bunu dedi. Yalan attı. Ne diyorsun bu duruma İbrahim?
Abi valla beş aydır korona muhabbetlerinden dolayı gelememişti. Biz de dört beş ay video çekemedik ama.
Kanka harbiden öyle bir şey yaşadın mı ya korona falan?
Öyle oldu. Aile evinde kaldım.
Yok korona falan olmadı değil mi?
Yok, korona olmadı.
Yok öyle bir şey yok.
Şeyde...
<laughs> Bizi korkutma oğlum. Yok değil mi öyle bir şey?
Yok yok.
Ne bileyim ben biraz sanki Yani tereddütlüm var gibi.
Allah. Abi bu açıcı mı oluyor?
Bu mu?
Evet.
Ben bilmiyorum. Derya Hanım cevaplasın.
Tabii ki de açıcı.
Derya Hanım, ne işe yarıyor bu sürdüğünüz?
Saçın açılmasını sağlıyor. on iki tona kadar saçı açabiliyorsunuz bununla. Ee, açmadan zaten gri işlemi yapamazsınız.
Hmm. Benim saçım zaten açık.
Yani buradaki senin anlayacağın ana rengin, ana rengini, rengini kusturuyor. Tekrardan bir renk yüklüyoruz. Yani saçın rengini kusturmadan renk yükleyemeyiz. Üstüne olmaz.
Evet.
Yani rengini kusturacağız ki seni burada gri yapacağız. Peki gri olur mu? Yoksa mor mu olacak?
Gri olacak.
Abi beyaz yap <laughs> beyaz yapıyoruz sanırım şu an.
Beyaz mı? Nasıl beyaz?
Beyaza yakın bir renk.
Nereden gördün sen beyaz olduğunu?
Ben hiçbir şey anlamıyorum abi şu an. Mor,
Oğlum adam sana mor boya sürdü bak, mor.
mor bile olabilir yani şu an.
Aha, aha işte olabilir ne oğlum? Aha sürdük işte mor işte mor mor açık mor.
Evet. Bilgi, hiçbir bilgim yok ki abi benim.
Bildiğin mor. Ee, niye yaptırıyorsun o zaman?
Sana güveniyorum abi o yüzden.
Ah aslan kardeşim beni kalbimin yerinden vurdu ya.
<laughs>
Parçaladı yani. Neyse şaka bir yana da mor da olabilirsin kanka. Yani kusura, <laughs> yani kusura bakma yani.
Hiç fark etmez abi. Olsun, mor olsun.
Mor mu?
Kışkırtma diye atarız.
Aynen.
Kışkırtma. İlker sen ne diyorsun kanka? Mor olursa ne olur?
Kötü olur İbo ya.
Kötü mü olur? Kanka zaten iki tane kız arkadaşı var. Üç müydü?
Ne ikisi abi?
<laughs>
<laughs> Yok öyle bir şey.
Üç, üç müydü?
Yok kız arkadaşım.
Üç müydü?
Yok abi, nasıl kız arkadaşım?
Size söylemiyor. Bak arkadaşlar bu adam size söylemiyor. Bunun üç tane kız arkadaşı var. Bana geçen anlattı. Hatta isimlerini de söyle de burada ifşa etmek istemiyorum. Neyse bunu konuyu kapatalım üstüne basmadan.
Sonra konuşuruz abi.
<laughs> Benim neyi geçini söyleyeyim bence. Doğru mu?
Doğru abi.
<laughs> Bak doğruladık, duydunuz. Doğru mu dedim? Doğru abi dedi. Sen ne diyorsun İlker bu durumu?
Bunu takipçiye bunu linçliyor sevgili falan yaparsa.
Linç.
Abi vallahi linç yiyeceğim.
Linçler, bak linçlenirsin kanka. Ben sana söyleyeyim. Vallahi linçlenirsin.
Linçlenirim evet.
Şerefime bak.
Senin dediğini ciddiye alacaklar abi şu an işte.
Neyse.
Sevgilisi var dedin, sevgilim var sanacaklar iki tane.
Yani bir dahaki videoya belki belki söylerim.
Evet arkadaşlar şu anda e, kafamdaki şeyleri tek tek çıkartıyoruz. bir iki saattir böyle bekliyordum. Şu anda nasıl bir şey olacağına dair hiçbir bilgim yok. Şu anda çıkarttıktan sonra bakacağız bakalım.
Biz senden önce bakalım.
Şu an hala göremiyorum ben.
Olmuş olmuş.
Ay. O neydi ya? Yaslanayım mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, saçın finali bu şekilde oldu.
Dön bakalım.
Şöyle döneyim.
Biraz daha yaklaş. Zoom yap kanka.
Dön kanka. Aynen bu şekilde oldu. Hasan abi eline sağlık, cidden çok güzel oldu.
Ne demek kardeşim? Her zaman.
Ee, videoya like atıp kanalıma abone olup çekmemi istediğiniz videoları aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Hasan abinin Instagram ismini de şuralara bir yerlere bir yerlerde yazacağız, oradan bulabilirsiniz.
Takip ederseniz seviniriz.
Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.